Bir şekilde rahatsız mı olmaya başladık? Bilinmeyenden. Yoksa yeni olan her şeye açık olmayı mı bıraktık? Konfor bölgemizde rahatlamaya mı alıştık? Yoksa sadece sadeliği mi özlüyoruz? Kendimizin giderek daha mı fazla farkına varıyoruz? Yoksa sadece etrafımızda şekillenen geleceğin içinde miyiz? Yaşamımız mı farklı alanlara bağlanacak? Yoksa yeni tür alanlar mı yaşamımıza? Değişmemek için sizin sebebiniz ne? Bir otomobili tanımanın en iyi yolu nedir? Onunla bir sürüş yapmak, ona dokunmak, hissetmek. Tam da bu yıl yapamadığımız şeyler. Otomobil firmaları geleceğin teknolojilerini göstermek için etkinlikler düzenler. Teknoloji meraklıları da bu etkinliklerde araçların özelliklerini deneyimler. Tam da bu yıl yapamadığımız şeyler. Eğer bu yıl yapamadığımız şeyleri böyle sıralamaya devam edersek bu listenin sonu gelmez. Asıl mesele böyle durumlarda bile bir şeyler yapabilmek. İnovasyonu, yenilikleri bu yeni duruma adapte edebilmek. Değişebilmek. İşte B M W tam da bunu yaptı. Geçen yıl başlattığı NEXTGen platformunu bu yıl dijital olarak gerçekleştiriyor. Üstelik son derece dijital bir tarihte. on birinci ayın on birinde. Sağ olsunlar beni de bu etkinliklerine davet ettiler. Hem de nasıl bir davetiye ile. Şunu bir izleyin.
This is a documentary about the iNext. It's visionary, beautiful, electric, intelligent, autonomous. It has Oscar winners, beautiful and smart people, big toys, top secret stuff, so much. Please slow down. Martians playing golf? Philosophers? Hey, stop fighting! Uh, uh, you know what? Can we see the car, please? You want to see the car?
Arabayı görmek ister misin? Bekle dediler. Ama ben bekleyemedim. Daha önce görmek istedim. Pandemi nedeniyle seyahat edemezdim. Onlar da yeni nesil elektrikli otomobile beni götürmek yerine otomobilin üç D modelini bana gönderdiler. bir ve sıfırlardan oluşan elektrik sinyalleri, elektrikli bir otomobilin modelini taşıdığı bir kıtadan diğerine. Sonra da gözlerimin önünde günlerce devam eden bir oluşma süreci. Hazır bir modelin üç boyutlu olarak basılması bile çok büyük bir dikkat ve özen gerektiriyor. Yüksek ısıyla değişen filament, X, Y ve Z eksenlerinde modeli yavaş yavaş örüyor. İnce bir kablonun eriyerek başka bir şeye dönüşümünü izliyorum sabırla. Karakter çizgilerinin azaltılmış kullanımı ve cömertçe şekillendirilmiş yüzeyler gözlerimin önünde etkileyici bir gövde tasarımını yaratıyor. Hassas bir şekilde işlenmiş ayrıntılar onun verimliliğini vurguluyor. Kapılar çerçevesiz pencerelere sahip.
Bagaj kapısının ayırma bağlantıları yok ve arka tarafın tamamı boyunca uzanıyor. B M W'nun klasik böbrek ızgaraları bile e-Drive'a sahip olmasına rağmen bu otomobilde yerini koruyor. Biraz daha dikey tasarlanmış ve hala göz alıcı. Aldığım bilgilere göre bu panel oraya sadece estetik amaçla yerleştirilmemiş. Soğutulması gereken geleneksel bir motora sahip olmamasına rağmen bu kısım gelişmiş sürücü destek sistemleri için entegre sensörler, kamera ve radar teknolojisine sahip akıllı bir panel görevi görüyor. Sanırım bir B M W modelinde şimdiye kadar kullanılan en ince farlara sahip bu araç. L E D arka lambalar da son derece ince ve ayırt edici bir ışık tasarımına sahip. Benim bastığım bu modelde aracın orijinal iki renginden biri olan titanyum bronza yakın renkte bir filament kullandım. Az sonra otomobilin kendisini gösterdiğimde buna ne kadar yaklaşabildiğimi siz söylersiniz. Ama bu modelde bile akıllı hafif tasarım ve optimize edilmiş aerodinamik etkileri hissedebiliyorsunuz. Elektrikli bir araç için verimlilik ve menzilde artış anlamına geliyor bu. Sadece bu gövdeyi basmam bile kırk saat sürdü. Jantların ve lastiklerin her biri içinde birer saat daha baskı aldım. Ayarlamalarla birlikte model bana ulaştıktan üç gün sonra B M W iX nihayet avuçlarımın içinde. B M W iX, elektrikli mobilite, otomatik sürüş ve akıllı bağlantı alanlarındaki en son yenilikleri bir araya getiren şirketin yeni teknoloji amiral gemisi. B M W kategorik olarak bu araca S U V yerine S A V demeyi tercih etmiş. Sports Activity Vehicle. Bu deyim exclusive olarak sadece B M W X modellerine özel olarak kullanılıyor. Sportif aktiviteleri de içeren hareketli, mobil bir yaşam tarzını destekleyen bir tasarıma sahip. Oransal olarak incelediğimizde B M W X beşin dış uzunluğu ve genişliğine, B M W X altının yüksekliğine ve B M W X yedinin tekerlek boyutlarına sahip. Bu araç şu anda üretim geliştirme aşamasında. iki bin yirmi birin ikinci yarısında üretime geçilmesi ve iki bin yirmi birin sonunda da piyasaya çıkması bekleniyor. beşinci nesil B M W eDrive teknolojisine sahip. Maksimum gücü üç yüz yetmiş kilowatt yani beş yüz beygir gücünün üzerinde olan iki elektrik motoru ona sıfırdan saatte yüz kilometre hıza beş saniyenin altında ulaştıran bir güç sağlıyor. iki yüz kilovata kadar D C hızlı bir şarjla pilin kırk dakikada tam kapasitesinin yüzde onundan yüzde seksenine kadar doldurulabiliyor. on dakikalık hızlı bir şarj aracın menziline yüz yirmi kilometre ekleyebiliyor. Yüksek voltajlı pili aynı zamanda yüksek bir geri dönüşüm oranına da sahip. Benim için en önemli özelliklerinden biri şu. Motor ve pil de dahil olmak üzere aracın tüm parçaları yalnızca yenilenebilir kaynaklardan geliyor. İç tasarıma bir zarafet kazandıran tüm malzemeler, mesela zeytin yaprağı özleriyle tabaklanmış F S C sertifikalı ahşap ve deri de dahil olmak üzere Dış ve iç mekanlarda kullanılan tüm malzemeler yüksek oranda geri dönüştürülmüş ve doğal malzemeler. Oldukça ferah iç mekan, ince bir gösterge paneline, entegre koltuk başlıkları olan geliştirilmiş koltuklara ve olağanüstü geniş panoramik bir cam tavana sahip. Elektrikli bir araç olduğu için ortadan geçen herhangi bir yapısı yok. Dolayısıyla bu da ekstra bir ayak boşluğu sağlıyor. Saklama bölmeleri için daha fazla alan yaratıyor. Kavisli on iki nokta üç inç bilgi ekranı ve tek parça çerçevesiz cam yüzeye sahip on dört nokta dokuz inç kontrol ekranından oluşan tamamen dijital bir ekran grubu yerleştirilmiş. Orta konsolda araç fonksiyonlarını kontrol etmek için aydınlatılmış cam efektli kontrol yüzeyine sahip dokunmatik bir parça göze çarpıyor. Bu model B M W'nun altıgen direksiyon simidine sahip ilk aracı. Tabii ki optimize edilmiş otomatik sürüş ve park etme gibi işlevlere sahip. Bunun için de beş G bağlantılı veri işleme gücü yüksek bir beyni ve bu beyni besleyen güçlü sensörleri var. Piyasaya çıktığında kaşmir gümüş, aventurin kırmızısı ve titanyum bronz renk seçenekleriyle sunulacak. Elektrikli otomobillere karşı insanların çoğunun kafasında hala bazı soru işaretleri var. Çünkü değişime karşı direnç her zaman vardır. Sosyal medyaya giriyorsanız orada her gün değişmeye direnenlerin seslerini duyarsınız. Elektrikli arabaları da normal araba görünümünde yapamaz mısınız? Hmm, seksenlerin düşük bütçeli bilim kurgu filmlerindeki gibi duruyor. Çok soğuk, çok steril. Ya bunun kalbi nerede kuzum? Normal insanlar için de hala araba yapıyor musunuz? Uu, görmemiş olayım. Aman kapat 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 görmemiş olayım. Ah, araba uçmuyorsa tüm bunlar bence çok gereksiz. B M W bu değil. B M W yapmaya geri dönün. Bunlar sosyal medyadan alıntılanan gerçek yorumlar. Şimdi sizlere B M W i X'in modelini ya da fotoğraflarını değil de gerçek boyutlardaki halinin ilk videosunu gösterirken işte bu yorumlar da o görüntülere eşlik edecek. Yolculuğa hazır mısınız? Bir şekilde rahatsız mı olmaya başladık? Bilinmeyenden. Yoksa yeni olan her şeye açık olmayı mı bıraktık? Konfor bölgemizde rahatlamaya mı alıştık? Yoksa sadece sadeliği mi özlüyoruz? Kendimizin giderek daha mı fazla farkına varıyoruz?
Yoksa sadece etrafımızda şekillenen geleceğin içinde miyiz? Yaşamımız mı farklı alanlara bağlanacak? Yoksa yeni tür alanlar mı yaşamımıza? Değişmemek için sizin sebebiniz ne?